Foxy kimdir? Foxy oyunumuzdaki karakterlerden birisidir. Kendisi korsan görünümde bir tilki olmakla beraber servis dışı bırakılmıştır. Servis dışı bırakılmasının nedeni olabilecek bir teorim var. Foxy 1987 ısırığını yapan bir animatroniktir. Foxy diğer animatroniklere göre daha keskin dişlere ve geniş bir ağza sahiptir ve bir çocuğun kafasını ısırmak için çok uygun bir ağız yapısı vardır. Ama 4. oyunda 5. geceyi bitirdiğinizde çıkan mini oyunda sizi Fredbear ısırmaktadır. Yani ısırığı büyük ihtimalle Foxy yapmamıştır. Ama Fredbear'ın ısırığı sanki bir ısırık değil de kafasını koparmak gibidir. Bir teorim daha var. Neden ısırığa 1987 ısırığı denmiştir? Başka bir ısırık daha mı vardır? Belki başka bir ısırık daha vardır ve onu da Foxy yapmış olabilir. Ve bu yüzden servis dışı bırakılmıştır. Evet, bir başka teoriye geçelim. İlk oyunda her karakterin bir jumpscare'i vardır ama Foxy sadece yandan kafasını uzatır.